Evet, şimdi stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Konut sektörünü konuşacağız kendisiyle. Keyshead International Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Toygar Özgüler konuğum. Toygar Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Siz genelde yurt dışına satışlar yapıyorsunuz. Yani Türkiye ile ilgilenen yabancı yatırımcılara konut satışında bulunuyorsunuz.
Evet. Evet.
İsterseniz ilk başta yıllara göre bunu bir inceleyelim. Yabancıların Türkiye'deki e, konuta yatırım yatırım ilgisi son yıllarda arttı mı, azaldı mı, nereye doğru gidiyor?
Evet.
Size anlatabilir misiniz?
Evet, şunu şöyle anlatayım ben. iki binli yılların başlarından itibaren iki bin on yıllarına kadar biz İngilizlere ve İrlandalılara Ege bölgesinde Didim, Kuşadası, Bodrum ve güneyde de Fethiye olmak üzere bu bölgelerde yerler sattık. iki bin sekiz krizinden sonra İngilizlerin alım gücü düştü. Bu bir yıl önce mütakabiliyet yasasının çıkmasıyla birlikte Körfez ülkesindeki Arapların başta İstanbul olmak üzere Bursa, Sapanca, Kuşadası, Bodrum bu bölgelere ilgileri arttı. Biz de bu bölgelerde Araplara gayrimenkuller pazarlıyoruz.
Yani ilk başta İngiltere'den daha fazla ilgi varken bu son yıllarda özellikle krizden sonra e, Körfez ülkeleri sermayesine doğru kaymaya başladı diyorsunuz ve e, Körfez ülkesinden gelen yatırımcılar daha çok Türkiye'de hangi bölgelerle ilgileniyorlar? Daha doğrusu yatırım amaçlı mı alıyorlar yoksa oturmak amaçlı mı alınıyor bunlar, ona göre bir bölge seçimi mi yapılıyor yoksa sadece burada bir mülk edinmek amacıyla mı?
Şimdi şimdi ana bölge İstanbul. İstanbul, İstanbul'dan sonra Bursa, Sapanca bu bölgelerden alıyorlar. E, yatırım amaçlı alınıyor, oturmak amaçlı da alınıyor. Zaten oturmak için e, genelde e, Araplar e, üç artı bir, dört artı bir, iki artı bir e, büyük odalı evler, özellikle çift banyolu evler tercih ediyorlar.
Hı hı.
Bunları oturmak için, e, yatırım için ise e, stüdyo ve bir artı bir e, bunu kat alabiliyorlar. E, beş daire, on daire alabiliyorlar. Kira getirisi e, garantili e, bu tip e, daireler tercih ediyorlar.
Aslında Türkiye gayrimenkulde yükselen bir yıldız haline geldi e, son zamanlarda.
Kesinlikle.
Ve diğer ülkelere baktığımızda, New York'a ya da Londra'ya baktığımızda ya da Dubai'deki örneklere baktığımızda metrekare fiyatlarının Türkiye'de biraz daha uygun olduğunu görüyoruz. Biraz daha değil, çok daha uygun olduğunu görüyoruz aslında.
Çok daha uygun.
Ee, sizce yabancı yatırımcıların bu, buraya gelmesi konut fiyatlarını da artıracak mı uzun vadede?
Ee, Tabii ki arttıracak. Şöyle söyleyeyim, mesela Londra'da Knightsbridge'de bugün e, iyi bir yerde bir daire almaya kalksanız e, inanın kırk elli bin dolar metrekaresi.
Ve metrekarelerde çok düşüktür orada. Yani buradaki gibi üç artı bir, dört artı bir dediniz az önce.
Evet evet, küçük küçük. Evet.
Yabancı yatırımcıların en çok ilgilendiği konutlar e, bazında böyle büyük daireleri, evleri bulmakta oldukça zordur o Knightsbridge e, bölgesinde.
Kesinlikle. Kesinlikle. E, orada kırk elli bin dolarken burada bin dolar, iki bin dolar e, metrekareden e, rahat rahat yüksek kalitede e, daireler bulabiliyorsunuz. E, bugün e, dünyada e, yıllık e, ev alımı yıllık bir trilyon dolar.
Hı hı, bir trilyon dolar.
E, bir trilyon dolar. Bunun yüzde yirmisini Araplar kontrol ediyor. Bizim ülkemizde giren bu rakam ise çok düşük. üç milyar, üç,
Ne kadara denk geliyor yaklaşık?
üç milyar dolar. Binde üçüne denk geliyor. Yani biz ülke olarak e, Türkiye'nin tanıtımı olarak çok çalışmamız lazım. E, Daha çok para getirmemiz lazım. Yani ülkenin tanıtımını daha çok yapmamız lazım. Biz mesela geçen hafta e, Kuwait'te fuardaydık. E, bu İnrama firması orada çok güzel bir e, yatırım zirvesi gerçekleştirdi. Biz Türkiye'den e, on dokuz değişik firma e, Kuwait'teki fuara katıldık. E, Türkiye'nin tanıtımını yaptık üç gün boyunca. Çok verimli geçti. İyi verilerle Türkiye'ye döndük. İnşallah sonuçlarını da ülke olarak alırız.
Evet, aslında çok büyük bir pazar bahsettiğiniz, bir trilyon dolarlık bir e, emlak pazarı olduğundan bahsettiniz ve de yıllık bazda.
Evet. Yıllık. Evet. Evet.
Bunun da yüzde yirmisi Araplarda dediniz.
Kesinlikle.
E, peki Araplar e, bunun üç milyarını yaklaşık Türkiye'ye e, yatırıyor diye yine eklemiştiniz.
Evet.
Diğer tercih ettikleri ülkeler hangileri Arapların ve bizim o ülkelerle yarışabilmemiz için ne gibi önlemler almamız lazım? Tanıtım dışında e, mütekabiliyet yasasının eminim çok büyük faydaları olmuştur.
Oldu.
Bunun dışında başka neler yapılabilir ve Arapların tercih ettiği diğer ülkeler hangileri?
Arapların tercih ettiği ilk ülke Londra. Yani bir araba sorduğunuzda herkesin kesinlikle Londra'da bir evi vardır.
Hı hı.
Efendim söyleyeyim. Ama Londra'da genelde ikinci ev olarak kendilerine bir ev alıyorlar. Ama e, Türkiye'de e, hem ikinci ev olarak bir ev alıyorlar, bir de yatırım için e, birden çok ev alıyorlar. Kat alıyorlar, blok alıyorlar. Böyle yatırımlar yapıyorlar. E, Londra e, bu işi yüz yıldır yapıyor. Biz Türkiye'de, evet, biz yolun başındayız.
Hı hı. Çok daha yeniyiz aslında.
Ee, inşallah e, iyi yol kat ederiz. Türkiye'nin tanıtımını iyi yaparız. Ve inanıyorum e, birinci ülke olacağımıza inanıyorum yakın zamanda.
Peki yasal anlamda Londra'da, İngiltere'de ne tip kolaylıklar sağlanıyor yabancı yatırımcıya, bizim yapmamız gereken burada?
Bizim yapmamız gereken şimdi yasada e, e, şimdi e, yabancı ev alırken e, askeri başvuruda bulunuyoruz. E, bunun cevabı dört ile altı haftada geliyor. Ondan sonra tapu devri yapabiliyoruz. Yani bunu yasa olarak kaldırırsak e, tapu devrini hemen e, yabancıya e, verebilirsek bu hem bizim hem yabancıların e, işini daha kolaylaştıracaktır. Yani bunun, bunun evet kesinlikle.
Yani işlemlerin hızlanması, bürokrasinin azaltılması diyebiliriz.
Evet kesin, kesinlikle. Şimdi e, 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 diyelim yabancı ev alacak, yüzde onu bir depozit ediyor. E, sonra biz onun e, askeri başvurusunu yapıyoruz. dört ya da altı hafta içinde cevabı geliyor. yüzde doksan ödemesini yapıp tapusunu devrediyoruz. E, bu bürokrasiyi e, kolaylaştırırsak hemen parasını öder, tapusunu alır. Bu da e, kolaylaşmış olur.
Şimdi geçtiğimiz hafta tabii işin biraz şimdi magazin kısmı ama e, mütekabiliyet yasası kapsamında e, Araplara sadece e, tek eşine oturma izni e, verildi ve bu sebeple <laughs> Arapların da konudan muzdarip olduğu, diğer üç eşim ne yapacak diye e, yakındığını hatta buradan iletmiştik, yine ekranlardan söylemiştik.
Evet.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yurt dışında nasıl bu uygulama? Tüm eşlere mi izin veriliyor? Başka o, o açıdan sordum az önce, hani İngiltere'de yapılıp da bizde yapılmayan nedir diye.
Onu, onu bilmiyorum ben. <laughs> Yurt dışında. Yani ama Araplar Arabistan'da büyük evlerde oturuyorlar. Çok yaşa yani yani onu, onu biliyorum ama Londra'da nasıl ya da yaşadıklarını bilmiyorum ama yani yani Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da büyük evlerde kalabalık yaşadıklarını biliyoruz.
Ve kalabalık yaşıyorlar. Dolayısıyla mütekabiliyet yasasında evet tek eşe izin verilmesi sıkıntı yaratıyor olabilir.
Yani umarım Türkiye de buna müsaade eder. Yani bizim de önümüzü açmış olur.
Böylece sektörde biraz daha e, genişler. Şimdi e, yine İstanbul'un önünde pek çok aslında e, yenilik bekliyor bizi bu sene.
Tabii.
Köprü yapımı var, İstanbul Finans Merkezi çalışmaları var, pek çok büyük proje var. Ve bunlar dünya çapında gerçekten büyük projeler. Yatırımcılar e, bunları da dikkate alıp Türkiye'deki yatırımlarını buna göre şekillendiriyor mu? Hani bölgesel seçimlerde
Kesinlikle. Kesinlikle. Geçen hafta Kuveyt'teki fuarda inanır mısınız birçok kişi bana e, bu yeni yapılacak havaalanının çevresinden arsa sordular.
öyle mi? Yani biliniyor bunlar, yurt dışında da takip ediliyor.
Çok çok şaşırdım. Biliniyor. Bakın bakın takip ediyorlar. Ee, inanın sizden bizden iyi biliyorlar. Ee, şu anki oradaki arsa fiyatlarını takip ediyorlar ve şu an e, yeni havaalanı çevresinden yatırım yapmak istiyorlar. Arsa almak istiyorlar. E, çok takip ediyorlar.
Ve bir de arsadan da girmek istiyorlar diyorsun.
Tabii tabii arsadan girmek istiyorlar. Yatırım yapma. Hatta e, o bölgede e, imara açılmamış ucuz arsa almak istiyorlar. İmara açıldığında e, Kazandıkları parayı katlamak için.
Peki bir de İstanbul Finans Merkezi olma yolunda yine ilerliyor, emin adımlarla ilerliyor.
Evet. Evet.
Bu kapsamda sizce Türkiye'de neler değişecek?
Valla neler değişecek? Ee, tabii tabii konut sektörü anlamında e, özellikle Arap ülkelerinin e, buradaki konut almaları yükselecek, e, buradaki yatırımları yükselecek.
Yine konut sektörü anlamında.
E, yani iyi olacak.
Peki. Ee, önümüzdeki dönemde sizin peki projeleriniz var mı? Yani e, Körfez ülkeleri dışında açılmayı düşündüğünüz başka pazarlar, e, konut sektörünü Türkiye'ye açmayı düşündüğünüz yeni pazarlar var mı?
Var. Tabii Çin pazarı var. Çin pazarı
Çin, Çinliler ilgileniyor mu Türkiye ile?
e, ta, ilgileniyorlar. İlgileniyorlar. O pazar var. Biz de o pazarı şu an mercek altına aldık, inceliyoruz. Ee, orada da fuarlara katılmak istiyoruz. Orada da acentalarla görüşüyoruz. İnşallah e, önümüzdeki yılbaşından sonraki şeyde dönemde e, Çinli yatırımcıları da e, Türkiye'ye getirmeyi düşünüyoruz. Çünkü bu yatırım olayı e, bu İngilizler aldı, e, belli bir süre devam etti. Belli bir süre sonra yön değiştirdi. Şu an Arap Baharı diyoruz. Yani bu da belli bir süre gidecek. Belli bir süre sonra başka bir yöne kayacak. Yani bu Çin, Çin'i ben şey görüyorum. Bundan sonraki hedef görüyorum.
Peki satın alım gücü açısından değerlendirdiğimizde e, Körfez ülkeleri kadar çok e, yatırım yapar, yatar mı, yapar mı sizce Çinli bir yatırımcı?
Yaparlar. Yaparlar.
Şimdi nüfus olarak gayet aslında uygun, yani büyük bir pazar.
Ben yapacağım.
E, Türkiye'ye girdiklerinde bizim için gayet olumlu hani talep anlamında. Ama satın alım gücü anlamında da yine yabancı yatırım, e, Körfez ülkeleri kadar yatırıma istekliler diye anlıyorum.
Evet, istekliler. Sonra Ruslar da istekli. Ruslara biz hali hazırda zaten buradan yerler satıyoruz. Çin'de iyi bir pazar. Çin'de iyi görüyorum ben. İyi bir pazar görüyorum. Ama Arapların e, e, alım gücü çok yüksek. E, biz İngilizler hep birer birer ev satıyorduk. Araplar e, çok alıyorlar. Yani yatırım için birden çok ev alıyorlar.
İkişer ikişer, üçer üçer hatta alıyordu diyorsunuz.
Evet, kat arsa alıyorlar, katı komple katı kapatıyorlar.
Hatta bir de arsadan da giriyorlar.
Kaç katta beş daire, on daire, o kat komple bana ait olsun diyorlar. E, tabii o katı komple kiraya veriyorlar. Kira getirisi elde ediyorlar. Evet.
Şimdi bunlar aslında bireysel yatırımlar. Bir de kurumsal bazda e, yatırımları isterseniz sizinle e, inceleyelim. Mesela portföylerin, yabancı portföylerin Türkiye'de yatırım amaçlı e, herhangi bir iştiraki var mı biliyor musunuz? Bu tip konu, bu konuda ne tip adımlar atılıyor?
Var tabii fonlar, büyük fonlar.
Fonlar.
Hı hı. Büyük fonlar, e, Türkiye'deki bizim de görüştüğümüz fonlar var. E, Türkiye'de yatırım yapmak istiyorlar. Fonlar genelde e, proje bazlı girmek istiyorlar. E, arsadan, projeden e, girip o şekilde e, yatırımlara giriyorlar.
Fonlardan da yine büyük talep var mı bireysel yatırımcı tarafında olduğu gibi?
Tabii fonlardan da tabii tabii fonlardan da yatırım.
Orada da yine büyük bir talep var. Yani
Fonlar genelde e, e, bir e, arsa arıyorlar, proje alıyorlar. İki, e, kira getirili iş yerleri arıyorlar.
hı hı.
E, on yılda, on iki yılda e, yatırdıkları parayı e, geri alabilecek şekilde e, kira garantili iş yerleri arıyorlar.
Yani Türkiye'de kalma süresi de aslında o paranın yaklaşık on yıl o zaman. Buradan onu anlıyoruz değil mi? Türkiye'den çıkma süreleri da, daha mı kısa oluyor yoksa on yıl dediniz ama.
Şimdi şöyle, yatırdıkları parayı on on iki yılda geri almak istiyor. Yani bu da yıllık yüzde sekizlere geliyor. Yüzde sekiz gibi kira getirisi istiyorlar.
Hı hı.
E tabii onun sonunda biz o parayı inşallah Türkiye'den çıkartmayıp yine başka bir yatırım yaptırıp Türkiye'de bıraktırırız.
Evet. Hep aslında e, fiyatları konuştuk. Konut fiyatlarını konuştuk. Biraz da isterseniz kira tarafına dönelim sizinle.
Evet.
Kira getirileri anlamında e, Türkiye e, fiyat kira oranı anlamında ne aşamada? Yani fiyatlar pahalı, kiralar biraz daha ucuz mu? Yoksa kiralar da yine fiyatlara göre e, iyi bir getiri sağlıyor mu yatırım sahibine?
Bence sağlıyor. Şöyle mesela e, diyelim elli metrekare bir stüdyo daireyi bugün biz elli beş bin dolara satıyoruz. Böyle bir e, stüdyo dairenin yıllık kira getirisi de beş bin dolar.
Hı hı.
beş bin dolar yani on bir yıl gibi sürede, on on bir yıl süredeki bu da bu da dünya şeyine baktığınızda çok e, karlı bir iş.
Yaklaşık on on bir yıl gibi bir sürede geri yatırım kendini çıkarıyor.
Yani kira getirisi Türkiye'de çok iyi. Zaten e, beklenti, yatırımdaki beklenti bir e, ev, ev fiyatlarının her yıl periyodik artması, primlenmesi, iki kira getirisi.
Ev fiyatlarının primlenmesi artı kira getirisi tabii.
Bu ikisini istiyorlar. Üç, bir de e, tabii bizim dışımızda kalıyor. Dövizin de her yıl artması. Onların döviz bazında yaptıkları e, evin her yıl o bazda da artması. Üç taraftan da yabancı kazanıyor.
Şimdi kurlarda da biliyorsunuz geçtiğimiz hafta büyük bir oynaklık oldu.
Evet.
Bunların konut sektörüne olan etkisi sizce nasıl olacak yabancı yatırımcı anlamında?
Şimdi şöyle, eğer e, konut fiyatları Türk parasından pazarlanıyorsa <laughs> dolar bazlı, dolar baz, eğer Türk parasından e, pazarlandığı zaman e, yabancının alım gücü daha yükseliyor.
Ki değil, öyle olmadığını biliyoruz. Dolar bazlı oluyor daha çok ya da euro bazlı oluyor. Hı hı.
Çünkü e, ev fiyatı ucuz, fakat dolar bazlı satıldığı için ev fiyatı ucuzlamıyor. E, bu sefer e, Türkiye'deki e, inşaatçıların kar oranı yükseliyor.
Yükseliyor.
Onların eli rahatlıyor. Daha yeni projelere daha rahat girebiliyorlar. Daha çok yatırım yapabiliyorlar. Bu e, konut sektörü açısından çok iyi.
Olumlu bir gelişme diyorsunuz.
O kesinlikle olumlu bir gelişme. Evet.
Peki Toygar Özgüler, çok teşekkür ediyoruz. Keyshead International Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı. Anlattıklarınızdan dolayı çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir reklam arası, ardından Paranın Nabzı devam edecek.